Dur kızım dur. Ne oldu? Selamun aleyküm. Ben torunlarımı kucağıma aldım. Görüyorsunuz. Alo, ben sizi yerim yerim yerim. Gel yanıma gel. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Kuzucuklar. Küçücükler. Ha, pamuk. Orman. Ha bu orman. Pamuk. Ehe, emiyorlar. Maşallah, maşallah.
Keçi annemizin kanaması var.
Evet.
Veteriner bekledik. Yarın gelecek. O da yoğunmuş. Oh. Dedi ki eşi düştü mü dedi. Dedim görmedik. Ormanda doğurmuştu. Ondan sonra eşi düşmediyse içini temizliyordur dedi. İşte bebişlere de vitamin falan yapacak.
Kızım gel.
Allah. <laughs> Dayıları geldi. Tabii ki yüz görümlü istedik. Borcum olsun dedi. <laughs> Allah yarabbim.
Gel yavrum gel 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 gel. Gel yavrum gel.
Uş, kurban olurum onları verene yaradana.
Gel yavrum gel. Orman.
Ay keçi annem yavrum benim. Hava güzel, soğuk yok o yüzden hem annenin de ayakları açılsın diye.
Evet.
Uş, ballar ballar ballar.
Dayı orada bekliyor. <laughs> Evet baba işte.
Baba. <laughs> Ha, kabadayı.
Kabadayı yani kabadayı. Evet.
<laughs> Kıvırmanın da güzel yönü şekli. <laughs> Evet.
Kabadayı.
Baksana horsu 1500.
Coş.
Coş coşturmuş vallahi maşallah.
7000 kere maşallah.
Uş, yavrum organlarına sağlık senin. Annem, annem benim.
Gel oğlum.
Sen neymişsin yavrum benim? Ano bize ne kadar mutluluk yaşattı.
Gel.
Paşa.
Gel. Gel. Gel oğlum gel.
Paşa.
Gel. Gel. Evet.
Uş, ama boş çağırdın dayısı.
Ben ona ekmek veriyorum.
Şey o ekmekleri götürelim oraya. Aha. <laughs>
<laughs> Ya bunlar var ya, bunlar insana huzur veriyor.
Ay.
Vallahi var ya. Ben bunları böyle yakında görmek beni ne mutlu etti biliyor musun? Ama videoda daha büyük gözüküyordu. Buraya geldim. Küçücük bir şey.
Minnacık el kadarlar, el kadarlar.
<laughs> Vallahi böyle ya. 7000 kere maşallah.
Kediciklerin de mamasını döktüler. <laughs>
Gülsüm Hanım sen de gel buraya. Bak görüyorsun huzur veriyor. Mutluluk veriyor.
Evet.
İnsanın içi açılıyor vallahi ya. Şuraya bak. Şunun oynayışına bak ya.
Aynen, aynen.
Ben de oynayasım geliyor bunlarla beraber.
Aynen. <laughs> Sen şunların şey gazları şeyini ver de anladı onlar ya.
Kızım benim.
Çok gürültü yapıyorlar.
Evet evet.
Uş.
Coş. Coş oğlum be.
Uş.
Kaç oğlum.
Hı.
Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Şimdi sen rahat bırakmazsın burada anneyi.
Keçen ne yiyecek miydi acaba? Sıcak gene.
Dur oğlum, koş koş.
Hoş yavrum benim.
Koş koş. Koş koş.
Lohusa da bebeğim.
Koş. Kaç oğlum. Oğlum kaçsana.
No.
Evet.
Bırak bakalım, yiyorsa yesin abi oradan.
Yedireceğim.
Yiyor mu bakalım? Abim de çok seviyor hayvanları, inanılmaz. O niye dingil diyorlar? Taktaravalle gibi. O yemlik. Ekmek getirmiş abim bir sürü. Isladık sıcak suyla. Dumanı da üstünde tütüyor. Ano, kötü yediklerim ha. Tontişlerini yediklerim. Tontişler. Hele. Pamuk, orman. Beni yorman diye. Hele. <laughs> Ay, kurban olurum verene yaradana.
Gel oğlum gel. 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 Gel yavrum gel.
Üş.
Gel gel. Gel canlarım benim gel.
Yürü kızım, siz de gidin, yürü.
Gel gel. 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 Gel buraya gel.
Hı.
Nereye gidemeyin gelin.
Şu arkadaki daha erken doğuracak gibi. Bu değil. Onun önündeki. Hı. Hı.
Ağzınızı yaktırmayın.
Hı.
Evet. Görüyorsunuz değil mi? Şu güzelliğe bakın.
Ya. Harika harika. Yeminle harika.
Vallahi harika. Gel.
Cennet. Cennetteyiz ya.
Gel gel.
Cenneti yaşatıyor bunlar bize.
Gelin bakayım gelin. Hadi gelin yavrum gel.
Uy yavrum şuna bak.
Gel gel gel.
Uş maşallah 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 40 bin kere.
Gel yavrum gel. Gelsin benim kızım. Gelsin gelsin gelsin. Gelsin benim kızım. Gelsin. Prensesim gelsin benim. Gel. Prenses. Gel yavrum. Gel yavrum. Gel.
Abi sıcak var değil mi?
Evet.
Gel.
Gel yavrum gel gel gel.
Alo. Allah götürsün. Dişini yedim seni. Sen buraya gelme.
Coş. Hayır.
Versene abi.
Ne? Coşkun yedirmiyor ki. Coş coş. Ne bunu?
Bana ver. Bırak oraya yesinler.
Yemedi ki bunu.
Yok şeyin. Oğlum git orada kovası var la.
Gel, gel, gel. Gel oğlum, gel, gel.
Git la, gelme la.
Gel, gel, gel.
Alo. Hep batırdın üstüme la. Ana.
<laughs>
Munzur seni, munzur seni.
Gel Coş. Gel oğlum gel.
Gel anne, gel kızım, gel. Gel gel.
Bunu buraya bırakayım Semoş.
Bırak aşkım. Dök ya, o kenara dök de yer hayvanı. Kovayı getir bile. La ne oluyor? Oy. Allah'ım tontişlerini yediklerim ha. Yerim senin tontişinizi ye.
Bakacağım bunu var mı diye.
Ne?
Karnına bakacaktım ama olmadı.
Al ha, ben de ne oluyor dedim.
Ya bundan yavrum Hayır yavrum benim gel.
Gel yavrum gel gel gel. Gel keçi anne. Gel aşkım.
Ama onlar olması yakın.
Evet yakın. Aynen.
Çünkü geçenlerin karnı da öyle ya. Ekmeğimizi verdik.
Heh.
Şunu şuradan kesmem lazım ya. Bunu buradan keseyim de.
Neyi? Yok yok kesme.
Abi kafamızı şuradan
Eğeceksiniz abi kafanızı. Kafanıza eğeceksiniz yani, böyle eğik geçeceksiniz.
eğeceksiniz, kafanızı yesin yani.
<laughs>
Gelsin benim torunum gelsin. Enu neler gelmiş neler. Ay ay maşallah maşallah. Kulağı da varmış bunun.
Her şey var, gözü de var.
Ana.
Bak anne gel haydi gel gel gel.
<laughs>
Allah Allah'ım ya Rabbim, içime sokasım geliyor bunları ya Rabbim.
Gel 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 gel. Gel.
Hele ne kadar tatlılar ya.
Pamuk. Gel kızım gel gel.
Hı.
Gel Pamuğum gel gel gel.
Hele hele. <laughs> Ha, bunlara tahtadan şöyle şey yapalım abi.
Orman da geldi. Pamuk.
Bunlar bayılıyorlar tahtanın üstünde zıplamaya.
Öyle mi? Yaparız.
Gel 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 yavrum gel gel.
Gel. Pamuk.
Gel aşkım.
Pamuk.
Pamuk bu. Bu kız bak renkli bu. Kahverengi var ya.
Kız mıydı?
He kız bu.
Ha, o zaman orman gelsin. O zaman pardon, yer değişti ama.
Allah'ım. He. Gel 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 gel. Gel aşkım gel gel.
O annesine benziyor.
Tavşanım benim gel gel gel. Tavşanım benim gel gel yavrum benim.
Allah ne yaratmış. Ya bak.
Ne kadar.
Boynunun rengine bak.
He.
Kulak, gözlerin üstündeki renge bak.
Aynen.
Ha, bunun bir yerinde daha var bir renk de. Nerede ki?
Boynuz renkleri bile, şey yerleri bile belli ha.
Ha vallahi ya. Cenab-ı Allah.
Bak sana boncuk bırakmış buraya. <laughs> Öyle.
Ana. Bunların boncuğu kadar mı? <laughs>
Yavrum.
Vallahi ilk kez keçi yavrusu görüyorum yakından.
Evet, çok tatlı, çok. Çok.
Çok tatlı. Çok çok güzel kızım benim. Güzel anne.
Geç anne.
Güzel anne. Hı.
Sen niye ormana gittin kızım?
Hı.
Burada sizin ne güzel yeriniz var.
Orman. Orman. Beni yormandı.
Bunların hiç ağzı durmuyor ki. Habire emiyorlar, habire yiyorlar.
Ano. Büyüyecekler ya, büyüyecekler ya, büyüyecekler ya, büyüyecekler öyle, öyle.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Babanın kopyası. Uş.
Aynen, aynen.
Ne? Uş.
İş. Pamuk, yanıma gel kızım. Gel, gel. Yanıma gel. Şşt. Pamuk. <laughs> Annesinin peşine takıldı.
Aynen. No.
Pamuk.
No.
Orman, orman. Ne yapayım lan? Valla bizim kayınçolar senden önce biz düğün yaptık ama senin kız, evet, senin kız erken davrandı.
Ben sizi solladım. <laughs> Evet, aynen.
Erken verdi sana torunu.
Alo.
İnşallah bizimkine de verir bir gün torun. <laughs>
<laughs> Bunlar şimdi hep üstü böyle eğildiği zaman hep sırtımıza çıkacaklar.
Aa, gel, gel, gel hadi gel, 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 sırtıma gel, gel.
Tabii canım.
Orman, orman. Şşt, gel, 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 hadi gel, gel, gel oğlum, gel, gel oğlum, gel, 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 gel.
Gel oğlum gel. Dur bakalım. Gel oğlum gel.
Orman,
Gel oğlum gel.
orman.
Gel yavrum gel. Ne yavrum? O biliyor geleceğini bak. Tanıyor beni.
<laughs>
Çünkü hep onların yanındaydım ben.
Herhalde canım. Ben daha yeni geldim. Beni daha yeni gördüler.
Aynen. Benimkiler beni tanıyor. <laughs> Gel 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 gel.
Yerim Ağzı ağzı.
Hep can derdi.
Allah aşkına şunun ağzına bak. <laughs>
Pembiş pembiş. Pembiş bunun ağzı. Allah Allah Allah.
Gel. Üş. Yavrum benim. Üş. Torun. Ay torunum benim. Oy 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 oy.
Şey göbeğini incitir.
Yok incitmeyin. İncitmeyin oğlum. Torunum benim. Torun torun.
Ay içim gidiyor.
Torun torun. İş. Hoppala.
Hadi.
Heh.
Gel keçi anne. Gel yavrum.
Hadi gel. Gel oğlum.
Yemiyor adam.
Ha, yesin. Karnını doyursun.
Şey ufaklık da emiyor. Aha kaybetti onları.
Bu şimdi bağıracak o.
Dur bakalım. Ben de gideyim bakayım ne yapacağım.
Hani neredeymiş, neredeymiş? Ne yavrum? Ne yavrum? Anam, anam, anam geçmeye çalışıyor bak bak bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ben gidiyorum Orman, ben gidiyorum. Ben gidiyorum Orman. Ben gidiyorum, gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gelsin benim tosunum gelsin.
Uy, ana, bunlar kesilir mi ya?
Bu bizi vuracak. O büyüyünce bizi vuracak.
He, neler yapacak babası gibi. Uş, tosladı tosladı. O kovayı...
Gel. O kovaya şey oldu.
Aha.
Ataklandı. Gel. Gel gel. Gel. Anne.
Alo, tavşanım benim, tavşanım.
Anne.
Tavşanım benim, tavşanım, tavşanım.
Gel.
Hı.
Orman. Gel oğlum gel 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 gel. Gelsin benim oğlum gelsin gelsin. Gelsin yavrum benim gelsin.
Bak eyvallah. Bak beni tanıyor da işte onlar.
Vallahi ne güzel.
Hı. Çok sağ ol.
Vallahi var ya. İnsan içi açılıyor vallahi.
Bak teyze yenge konuşuyor.
Amin.
Abla ya abla. Aman nedense teyzeye gitti aklım be.
Tamam işte teyzesi işte.
Teyze yok, ablası.
Teyzesi yavrum. Şimdi bunda aynı anneden olsalar
Aynı annedenler ya yavrum.
ha öyle oluyor değil mi?
Onu annenin yavruları ya onlar da.
Doğru ya. Abla o zaman abla. O zaman abla.
Tabii.
Kardeşin gördün mü?
<laughs> Aklı karıştı.
Kardeşin gördün mü?
<laughs> Uş. Çapkınım hovardayım, horoz ayarındayım. Niye kovalıyorsun la? Bu benim horozum. Civcivlerim, bir önceki civcivlerim işte böyle büyüdü. Bu çapkın da kart horoz kovalıyor bunu. Evet. Lan! Mucizemiz nerede bizim?
Mucize bu buralardayız ama.
Özlem anne onu bana göstersene diyordu.
Ha, burada.
Vallahi. Orada mı?
Mucize burada. He.
Ha iyi.
Evet, gitti.
Tamam.
Kümesimizde.
Tamam.
Gel oğlum gel.
Koyalım mı gülüm bunları yerine?
Bırakalım yerine.
Sanki serinliyor hava.
Evet.
Hı.
Gel.
Hadi gel keçi anne. Haydi yavrum.
Duman. Duman. Gel oğlum.
Anne ballar bunlar, ballar.
Anne. Ben seni yerim öl.
Ben torunumu kucağıma aldım.
Evet, çok tatlı. Allah'ım ya Rabbim. Aysını öp onun aysını.
O ağız değil ki.
Aysını öp bunun aysını burnunu.
Ağız ağız değil ki şeye bak.
He?
Şeye bak ya. Allah.
Kirman ağızlı kirman.
Cenab-ı Allah neler yaratmış be.
<laughs> Öyle.
Şu güzelliğe bak ya.
Ya harika, muhteşem onlar. Ana ahıra girerler de. Ezer yavruyu. Uş.
Bunları biz yerine bırakalım.
He, hadi bırakalım gülüm hadi.
Gel kardeşim. Gel. Hadi gel.
Gel yavrum. Gel geç anne.
Geç anne.
Hadi kızım.
Geç anne gel kızım gel.
Gel yavrum.
Gel. Gelin yavrum gelin.
Hadi.
Geç anne.
Haydi gel anne. Gel.
Gel yavrum gel.
Haydi, haydi kızım. Haydi bebeğim.
Gel. Gel yavrum gel.
Haydi annem yerimize haydi.
Geç anne gel. Gel.
Haydi.
Geç anne. Gel kızım. Gel kızım gel.
Gel yavrum.
Gel.
Haydi çocuğum.
Geç anne.
Haydi.
Gel kızım gel.
Haydi. Haydi yavrum.
Gel kızım gel. Gel gel.
Tamam tamam emcikleme emcikleme. Haydi haydi kızım. Haydi. Haydi.
Geç anne.
Gel haydi. Geç anne haydi. Geç anne haydi. Ya işte nasıl geldi?
Evet. Yavrusu çığırınca annesi nasıl koşa koşa geldi gördünüz değil mi?
Vallahi.
İşte annelik budur yani. Vallahi.
Siz de çok güzel yorumlar yazıyorsunuz zaten. Çöpe atanlar utansın diye. Hani doğurup da değer vermemek. İşte bunlar hep ibretlik gerçekten.
Evet. Vallahi benim için
Hayvan deriz yani. Annelik içgüdüsü nasıl koşarak geldi. Ben itikledim halbuki gelmedi.
içim açıldı.
Ya.
Vallahi içim açıldı.
Ya evet.
Yani bu yavruları böyle gördüğüm zaman torunları yani sanki üzerimden yük inmiş gibi geldi bana.
Ay merak ettin değil mi?
Huzur, abi merak ediyordum, çok merak ediyordum vallahi. Yani huzur verdi.
Ya canım benim. Ay.
Neşe kattı.
Çok üzüldü abim de geleyim mi falan dedi o akşam.
Ha vallahi.
Ondan sonra. Ay ama iyi ki de bulduk abi, donardı yavrucaklar.
Vallahi mahvolurdu hayvanlar.
İnan ki. Evet.
O torunlar.
Allah korusun.
İyi ki Cenab-ı Allah bizi iyi karşılaştırdı yani.
Hadi gelin siz de gülüm. Aynen.
Karşımıza çıkardı yani.
Özlem ne yapmış biliyor musun? Yemin ederim. Bulamaç.
Ha.
Vallahi bizi bekliyordur şimdi.
O zaman
Hadi yiyelim de.
şu canlarımızı bir
Hala yola koyalım mı?
Koyalım.
Tamam.
Sonra da rahatlasınlar.
Tamam. Ama soğur aşkım bulamaç. 5 dakika yiyelim gelelim.
Tamam, o zaman öyle yapalım.
Hadi.
Tamam.
Evet, bulamaç yiyeceğiz şimdi. Aşkım ellerine sağlık bebeğim.
Yeğenim ellerine sağlık.
Sağ ol yavrum benim. Bakalım nasıl olmuş.
Çok güzel gözüküyor.
Evet, aynen öyle.
Bizlere afiyet olsun.
Evet. Destekleriniz bol olsun. Allah'a emanet olun.
Parmakçı Cello'ya.
Parmakçı Cello like'larınızı bekliyor. Like'çı Cello parmaklarınızı bekliyor.
Evet.
<laughs> Öpüyoruz sizi. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.